Evet öğretmenler, ünitemizin ikinci başlığı olan modellere geçiyoruz artık. Sizlerle beraber program geliştirme modellerini konuşacağız. Bu videomuzda ilk başta program geliştirme modelleri nedir? Ne için kullanılır? Bunu bilelim. Sonra türlerine geçeriz. Ekranda gördüğünüz 3 tane türünü ele alacağız. Şimdi program geliştirme modelleri bize bir program geliştirme sürecinde takip edilecek işlem adımlarını gösterir. Yani siz program geliştirmeye başladınız. Sırasıyla hangi işlemler yapılacak? Bunu gösterir bize. Önce işte hedefi oluşturun der, sonra içeriğini oluşturun, işlem adımını gösteriyor. Akış şeması. Zaten bunun adı akış şeması. Yapılacak işlemlerin akışını gösteren bir şema. Peki biz niye böyle bir şey bilmeliyiz? Program geliştirme sürecine başlarken niye bir model seçmeliyiz? Yani bu akışı bilmek bize ne kazandıracak? Bu akışı bilmenin kerameti şu değerli öğretmenlerim. Çalışanlar arasında ortak anlayış oluşsun istiyoruz. Program geliştirme sürecinde çalışacak pek çok insan var. Hepsi hangi sırayla hangi işlemleri yapacağız bunu bilsin. Yani sürece ilişkin ortak bir anlayışları olsun. Eşgüdümlü bir çalışma meydana gelsin. O yüzden de bir program geliştirme modeli belirlenmektedir. Bir yıl bunu sormuştur hatta ÖSYM. Komisyondaki çalışanlar arasında ortak anlayış oluşturmak için program geliştirme sürecinde ne yapmak lazım? Cevap, program geliştirme modelini belirlemek lazım. Çünkü bize iş akışını gösterecek. Şimdi geldiğinizde ekrana 3 tane model görürsünüz. TABA modeli, Tyler modeli, TABA Tyler modeli. Bunlar Amerika modelleri diye geçer program geliştirmede. Bir de kaynaklarda bazen hani koyanlar olmaya devam edebilir. Avrupa modelleri görebilirsiniz. Bence fuzuli bir detay. Yani çok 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 sürpriz olur sorulması. Ha, sorulamaz mı? Her şey sorulabilir. Biliyorsunuz tarzımı zaten. Ama fayda zarar ve kar maliyet durumuna baktığımızda sadece bunları bilmek yeterlidir. Niye hocam bunlar diyebilirsiniz. Çünkü bugüne kadar sadece bunları sordu. Bir de bizim ülkemizde yapılan çalışmalarda bunlar baz alınıyor. Şimdi burada 3 tane modelimiz Amerika modeli dediğim gibi TABA modeli, Tyler modeli ve TABA Tyler modeli. Şemalar gözünüzü korkutmasın değerli öğretmenlerim. Ana sistematik aynı. 4 tane program ögesi vardı hatırlayın. Hedef, içerik, eğitim durumları, değerlendirme. 4 tane ögemiz vardı. Sırası da buydu. Bu sıra değişmez. Yani hiçbir zaman içerik hedeften önce hazırlanmaz. Hiçbir zaman değerlendirme yaşantılardan önce, yani eğitim durumlarından önce hazırlanmaz. Sen bu 4 şemayı biliyorsan bunlar başına sonuna bir şeyler ekleyip işi farklılaştırmaya çalışacaklar. Aklında bu taslağı tut, 4 ögeyi sırala, geri kalan 3 aşağı 5 yukarı bu ana taslağın etrafını süslemektir. İlki TABA modeli. Şimdi TABA modeline göre bir program geliştirme sürecinde şunların yapılması lazım. İlk olarak ihtiyaçların belirlenmesi lazım. Yani bu programda neye ihtiyaç var? İşte matematik dersi öğretim programı hazırlıyorsak insanların matematik dersinden beklentileri ne? Bu ihtiyaçları belirliyoruz. Sonra bu ihtiyaçlarımıza göre hedeflerimizi oluşturuyoruz. Öyle değil mi zaten eğitimde de? Öğrencinin okuma yazma ihtiyacı var. Bizim hedefimiz ne ona? Okuma becerisi kazandırmak.
Sonra bu hedefimize göre içeriğimizi seçip düzenliyoruz. Şimdi hedefimiz neydi? Okuma yazma becerisi kazandırmak. O zaman bizim içeriğimiz ne olacak? Diyelim ki alfabe. Bunu belirleyip düzenliyoruz. Sonra bu bilgileri kazandıracağımız yaşantıları, yani eğitim durumlarını belirliyoruz değerli öğretmenlerim. Burada yaşantılarla kastedilen eğitim durumları ögesidir. Eğitim durumlarını da düzenledikten sonra değerlendirme ögesine geliyoruz. Değerlendirmeyi yapıyoruz. Değerlendirme bize ne yapar? Geri bildirim sağlar. Aldığımız geri bildirime göre de kontrol yapıyoruz. Acaba doğru çalıştık mı çalışmadık mı diye. Bu kadar. Başı ihtiyaç, sonu kontrol. Arada sırasıyla ögeleri oluşturduk. Başka bir şey yapmadık. İhtiyaç belirledik. İhtiyaca göre hedefi yazdık. Hedefe göre içeriği oluşturduk. İçeriğe göre içeriğin ardından eğitim durumlarını düzenledik. Sonra değerlendirme yaptık. Elde ettiğimiz sonuca göre de tüm süreci kontrol ettik. Sorusu nasıl gelmişti TABA modelinin? TABA modeline göre program geliştirme sürecinde yapılması gereken ilk işlem nedir? Cevap ihtiyaç belirleme. Bu kadarlık bir soruya sahipsiniz. Başka bir şey değil. Çok teorik, bilirsek yapacağımız kolay bir sorumuz olacaktır. Tabii önemli yerleri akılda tutmak için de biz ne yapalım? Taba'nın hayat hikayesine değinelim. Taba, Hilda Taba. Dünya tarihinde eğitim bilimleri alanında en önde gelen kadın eğitim bilimcilerden biridir değerli öğretmenlerim. Tabii iş hayatındaki şans ve başarı evde de kendisini bulmamıştır. Şu anda Taba'nın acıklı hayat hikayesine şahit olacaksınız, duyacaksınız ve bu hikayeden aklımızda tutmamız gereken noktaları ne yapacağız? Zihnimize yerleştireceğiz. Hilda Taba niye hayatında bu şansı görememiş? Bunun bir eşi var, iki tane de yavrucağı var. Çileli bir hayat. Çünkü herif hayırsız. Ve bir gün bunları terk edip gidiyor. Unutma, Taba çilekeş bir annedir. Eşi bırakıp gittiği için evin tüm ihtiyaçlarını kendisi gidermek zorunda kalmıştır. O yüzden birinci adım ne? İhtiyaç belirleme. Her anne gibi tek bir hedefi vardır. Çoluğunun çocuğunun mürüvvetini görmek. O yüzden ikinci adım ne? Hedef, amaç. Ve konu komşu gıpta eder bu güçlü kadına. Der ki Taba, Taba bu çileleri nasıl çekiyorsunuz der. Taba cevap verir. Biz dertlerimizi unutmak için gece gündüz içerik. O yüzden üçüncü adım ne? İçerik. Bak hikayemi unutma. Taba çilekeş bir kadın, evin tüm ihtiyaçlarını karşılıyor. Birinci adım ihtiyaç. Tek hedef var. Çoluğun çocuğun mürüvvetini görmek. İkinci adım hedef, amaç. Dertleri unutmak için gece gündüz içerik diyor. O yüzden üçüncü adım içerik. Eğer bu sıralamayı unutmazsan zaten soruda da karşına gelebilecekler bunlardan ibarettir. TABA modelini bu şekilde gördük. Bir program geliştirilirken adım adım neler yapılması gerektiğini TABA'ya göre inceledik. Şimdi gelelim ikinci modelimize, Tyler. Tyler'ın bir özelliği daha var. Taba'nın hayırsız kocası Tyler. Önce modelini inceleyelim, sonra aklımızda tutacağımız şeyleri hayat hikayelerinden öğrenmeye devam ederiz. Tyler'a göre Toplum, konu alanı, birey yazdığını görürsünüz burada kaynaklarda. Kaynaklar bunlar. Neyin kaynağı? İhtiyaç belirleme kaynağı. Tyler'a göre de süreç ihtiyaç belirleme ile başlar. Burada kastedilen ihtiyaç belirlemedir. Ama daha detaylı yapılmasını ister Tyler ihtiyaç belirleme işleminin. Toplumun ihtiyaçları ayrıca ele alınmalıdır. Konu alanı, yani programı hazırladığımız bilim dalının ihtiyaçları. Edebiyat dersi öğretim programı hazırlıyorsanız edebiyat alanının ihtiyaçlarını da dikkate almalısınız. Hocam bir alanın ne ihtiyacı olabilir diyebilirsiniz. Pek çok şeye ihtiyacı var. Kendisini çalışan, kendisini geliştiren, kendisini devam ettiren insanlara ihtiyacı var. Bir de bireyin, yani öğrencinin ihtiyaçlarını dikkate alırsınız. Tyler bu kaynaklardan ihtiyacı detaylı belirliyor. Sonra direkt hedef oluşturmuyor. Önce olası hedefler, yani aday hedefler oluşturuyor. Bir aday listesi çıkartıyor. Devamında süzgeçlerinden geçiriyor bu hedefleri. İki tane süzgeci var Tyler'ın. Bir, eğitim felsefesi, bir de öğrenme psikolojisi. Felsefe, psikoloji. Bu iki süzgeçten geçiriyor, gidenler gidiyor, kalan sağlar bizimdir diyor, hedefleri ortaya çıkartıyor. Tyler, hedef belirleme işini çok ciddiyetle yapılması gerektiğini vurgulayan bir eğitimcidir. Dikkat edin bakın, detaylı bir ihtiyaç analizi, aday hedefler, sağlam süzgeçlerden geçiriyor, kesinleşmiş hedefler oluşuyor. Çünkü Tyler'a göre hedefleriniz doğru değilse program bir anlam ifade etmez. Bayağı bir uğraşmış hedefi oluşturmak için. Hedef oluştu. Normalde programların öge sıralamasında ne vardı hedeften sonra? İçerik. Tyler içerikle ilgili bir düzenleme yapmıyor. Dikkatinizi çekerim. Direkt yaşantılara geçiyor hedeften sonra. Yani eğitim durumları ögesine geçiyor. Yaşantıları belirliyor, öğrenme yaşantıları. Bunları düzenliyor ve çocukları bu yaşantılarda yönlendiriyor. Bak içerik hazırlama, dikkat. Sonra da değerlendirme yaparak süreci sonlandırıyor. Tyler'a göre bir program böyle geliştiriliyor. Kaynaklardan detaylı ihtiyaç analizi, aday hedefler, süzgeçlerden geçir, kesin hedefler, içerik hazırlama, yaşantılara yönel, yaşantılardan sonra değerlendirme yap. Tyler'ın sorusu nasıl geldi biliyor musunuz? Tyler modeline göre program geliştirme sürecinde programın hangi temel ögesiyle ilgili ayrıca bir işlem yapılmaz? Hangi ögeyle ilgili ayrıca bir işlem yapılmaz? İçerikle ilgili ayrıca bir işlem yapılmaz. Bu kadar basit, düz bir soru. Ama hocam içerik olmadan nasıl olacak? İçeriksiz eğitim olur mu? Olmaz tabii ki de. Bilgi öğretmen gerekiyor. Tyler şunu ifade ediyor öğretmenler. Siz diyor hedefi oluşturun diyor. Öğretmene hazır bir içerik vermeyin diyor. Öğretmen yaşantılarda kendisi hedefleri doğrultusunda ihtiyaçlara göre içeriğini kendisi oluşturur diyor. Yani Tyler'a göre içerik kesinleşmiş hedefler doğrultusunda öğrenme yaşantılarında öğretmen tarafından oluşturulmalıdır. Yani biraz süreçte oluşturulması gerektiğini söylüyor. O yüzden içerikle ilgili bir çalışması yok. Şimdi gelelim hayat hikayesine. Kimin kocasıydı bu? Taban'ın kocasıydı. Tyler'ı tanıyoruz. Tyler, İvedik Organize Sanayi Bölgesi'nde çalışan bir kaynak ustasıdır. Demir atölyesinde kaynak ustasıdır. O yüzden dikkat et, modeli kaynaklarla başlar. 3 tane ihtiyaç belirleme kaynağı. Tabii Tyler'ın kötü huyu bu değildir. Tyler'ın kötü huyu nedir? Tyler zampara.
Yolda, belde, kafede otururken, alışveriş merkezinde geleni geçeni süzer. Bak, süzgeci var o yüzden iki tane. Ve Tyler uzun yıllar zamparalığa devam edebilmek için sağlıklı yaşaması gerekiyor. Zaten dert tasa da yok. O yüzden biz içmeyik der. Benim genç kalmam gerekiyor der. Zamparalığa devam edeceğim der. Unutma hikayeyi. Kaynak ustası, kaynakları var. Zampara geleni geçeni süzer. Uzun yıllar zamparalığa devam etmek için sağlığına önem verir, içmeyik der. Bu üç bilgiyi bilirseniz çok büyük bir problem yaşamazsınız değerli öğretmenlerim. Evet, Tyler modelinde konuştuk. Tabii yuva dağıldı. Taba bir yerde çocuklarıyla, Tyler başka bir yerde. Konu komşu razı gelir mi buna? Gelmiyorlar tabii. Diyorlar ki biz bu yuvayı tekrardan tesis edelim. Bakıyorlar olmuyor ama. Hemen diyorlar Esra Erol'dan yardım isteyelim. Esra Erol'dan yardım istiyorlar. Esra Erol Tyler'a gidiyor, diyor ki eşek kadar adamsın diyor. Git yuvana sahip çık diyor. Allah tarafından kalbine bir nur iniyor Tyler'ın. Tövbekar oluyor. Gidiyor hamamda yıkanıyor. Namaza başlıyor. Taba'nın kapısına dayanıyor. Taba, güzel karım beni affet ne olur diyor. Ben diyor senin kıymetini bilemedim, yuvamıza sahip çıkamadım diyor. Tabayı göreme nasıl örselenmiş, nasıl yıllarca çile çekmiş. İlk başta buna bayağı bir it köpek çekiyor. Kapısından geri gönderiyor. Sonra artık nasıl oluyorsa o da insafa geliyor. Demek ki ikna oluyor Tyler'ın değiştiğine, tövbekar olduğuna. Diyor ki seninle bir yuva daha kuracağız diyor. Tamam diyor, kabul diyor. Yalnız diyor bu yuvayı kuracağız ve sağlam temeller üzerine gitmesi için diyor bir çocuk daha yapacağız diyor. Bir çocuk daha yapıyorlar. Aha işte çocukları Taba Tyler. Adını da Taba Tyler koyuyorlar. Bizim yaptığımız belli olsun. Kaybolduğunda tekrar bulup eve getirsinler diye adını Taba Tyler koyuyorlar. Tabii şimdi bakıyorlar lan biz önceden iki çocuk daha yaptık. Yuva yamuk oldu. Şimdi bunda eksiklerimizi düzelterek bu çocuğu yapalım diyorlar. Eksiklerini tespit ediyorlar. Neymiş eksikleri? Önceki iki çocukta besmelesiz başladık. Burada besmeleyle başlayacağız diyorlar. Bak başla diye bir adım görürsün. Bu da sağ olsun çeviri azizliği. Aranızda matematik öğretmeni ya da bilgisayar öğretmeni varsa akış algoritmaları yazılım dilinde startla başlar, finish ya da end'le biter. Çeviren arkadaş start kelimesini de çevirmiş. Buraya başla yazmış. Allah'ını seversen ben burada ne yapacağım? Fetih suresi mi okuyacağım? Ne bileyim işte kurban mı keseyim? Kırmızı kurdele mi keseyim? Ya da niyet ettim program geliştirmeye mi diyeceğim? Yani ne diyeceğim? Ama koymuşlar. Biz de kaynaklarda göreceğiniz için yazıyoruz buraya. Aslında adım sonradan başlıyor. Şimdi Tyler çok dua ediyor çocuk olmadan önce. Diyor ki inşallah o iyi bir insan Taba'ya benzer diyor çocuk diyor. Taba'ya benzeyecektir çocuk büyük oranda, unutma. Tabii kromozomlara engel olamazsın. Birkaç tane huyu da Tyler'dan alacaktır. Şimdi burada nasıl bir süreç var? Taba Tyler modeline göre niyet ettim program geliştirmeye diyoruz. Sonra ihtiyaçları belirliyoruz. Ya bu programda neye ihtiyaç var? Sonra normalde Taba modeline dikkat edersen hedefe geçmesi lazım da işte kromozomlar ya biraz katkı vermiş. İhtiyaçtan sonra genel amaçları oluşturuyoruz önce, sonra hedefleri oluşturuyoruz. Şimdi bu ne demek? Sizin derslerinizde de var. Mesela fen bilimleri dersi öğretim programı. Bir genel misyonu, vizyonu vardır. Genel amacı vardır yani. Nedir o? Çocukları fen okuryazarı yapabilmek. Sonra ünite kazanımlarını oluşturmaya başlar bu program.
Burada da aynısını istiyorlar. Önce derse genel bir hedef belirleyin. Sonra ünite kazanımlarına geçin. Kasıt bu. Sonrası tabanın aynısı. Hedeften sonra içerik seçip düzenlenecek. Sonra yaşantılar yani eğitim durumları seçip düzenlenecek. Sonra değerlendirme yapılacak. En son bir soru sorulacak değerlendirmeden sonra. Yeterli mi? Yani çıktı yeterli mi? Programın sonuçları eğitim açısından yeterli mi? Ya da hikayemize dönecek olursak bu çocuk yeterli. Bu çocuk olmuş mu? Yani buna bir insan evladı diyebiliyor muyuz? Şayet evet cevabını alırsak, yani sonuç yeterliyse ayrıntılar oluşturulur değerli öğretmenlerim. Programın ayrıntıları oluşturulur. Daha detaylı bilgiler eklenir, materyaller hazırlanır, çeşitli öğrenme yaşantıları geliştirilir. Programın detayları oluşturulur. Şayet yeterli mi sorusuna çıktılar için hayır cevabını almışsak, yani çocuk olmamışsa, hiçbir kadının yapmayacağı gibi Taba da kendine suç bulmaz. Nalet pislik herif bir özellik kattın çocuk ondan sonra bozuldu der ve hedeflerden itibaren kontrol etmeye başlar. Hatayı nerede yaptık biz diye. Hedef mi yanlıştı? İçerik mi yanlıştı? Yaşantılar mı yanlıştı? Değerlendirmeyi mi doğru yapamadık? Hatayı bulmak için bir geri kontrol mekanizması koymuşlardır Taba Tyler modeline. Dikkat et, ihtiyaçlara ve genel amaçlara dokunmuyor. Çünkü onları ciddi şekilde doğru belirlediğini düşünüyor. Hatayı bu noktalarda arıyor. Taba Tyler modelinden doğrudan bir soru sormadı ama sorarsa kıymetli bilgisini lütfen belirteyim size. Sonuç yeterli mi değil mi bunu sorduk. Aldığımız cevaba göre yaptığımız işleme dikkat edelim. Eğer hayır cevabını almışsak nereden itibaren kontrole başlıyoruz? Eğer evet cevabını almışsak ne yapıyoruz? Programın ayrıntılarını oluşturmaya geçiyoruz. Bu şekilde program geliştirme modellerini de ele almış olduk değerli öğretmenlerim. 3 tane modelimiz var. Dikkat edeceğiniz şeyler çok aşikar. Hikayemi o yüzden unutmayınız. Taba'da ihtiyaç belirlemeyle başladığımızı unutmayın. İçerik hazırladığımızı unutmayın. Tyler'da kaynakları unutmayın. Süzgeçleri unutmayın. İçerik yok unutmayın. Taba Tyler'da sonuca göre nerelere gittiğimizi unutmayın. Burada ana taslak ama nereden geliyordu? Hedef, içerik, eğitim durumları, değerlendirme. Sıralama buradan geliyor. Başına sonuna süsleme yapmışlar. Teorik şeylerini bilirseniz gelecek soruyu muhakkak yapacağızdır. Kaçırma ihtimalini öngörmüyorum. Bu videonun ardından gelecek videomuzda ise bu ünitenin son konusunu ve bundan sonraki ünitelere temel teşkil eden program geliştirme aşamalarını, sürecinin aşamalarını konuşacağım. Bir taslaktır. Sonraki ünitelere temel oluşturmaktadır. Muhakkak izleyiniz. O videoda görüşmek üzere.